Alttan aldıkça iyice şey, şey oldular ya. Ben, ben senden bir milyon yıl ilerideyim. Beni kullanacağım ha. Ondan sonra beyin göçü oluyor. Beyin göçecek tabii, ne yapacak? Gelmesene oğlum. Gelme ya! Ne bakıyorsun oğlum? Ben sana bakmıyorum ya. Yüzümü yıkıyorum. Oğlum bıraksana suyu mu ya? Senin mi? Oğlum burası benim medeniyetim. Git nereye kuruyorsan kur medeniyetini. Yürü. Ben sanatçıyım arkadaş. İstediğim yere kurarım medeniyet. Al, Medeniyet. Ya tipe geldi mi var. Zora geldi mi sanatçıyım değil mi? Şunu suya bakışına bak. Narsist. Gelecek Ne kızı seyrediyorsun be? Bu mu seni kuracağım medeniyet? Ne kızı seyretmesi lan suya bakıyorum boyu geçiyor mu diye. Yalancı kıza bakıyordun. o kadar seviyoruz dedik. Gidip onunla medeniyet kuracaksın değil mi? Lan ne medeniyeti ben evliyim gerizekalı. Seni gebertirim ha Öldür. Bak bir dakika sen şimdi kızla medeniyeti kur. Ben de o medeniyetin arkasındaki beyin olayım. Yok ya. Ne yok ya ulan. Kıza nasıl yaklaşacağını biliyor musun? Kadınlara nasıl yaklaşır biliyor musun? Yine ilacım benle. Gel buraya. Kadınlar incelikten hoşlanır oğlum. Al şunu. ben seni bir şey soracağım ama çok açık. Sen maymundan mı geldin? Yok, köyden beraber geldik ya. Sınırdan sığırdan geldin yani, anladım. Benim başka bir fikrim var. Neymiş Ben böyle sudan çıkayım. Hı? Böyle vücudumu göstererek. Hani sular vücuttan böyle akıyor ya. Güneş ışıkları da kasları yalıyor. Hafif böyle kalçayı kasarak. Hı. Al o ceviz de götünde kırtama olsun. Trelli takvim mi çekiyoruz lan? Biraz vakur ol, vakur. Al şunu. Buna bak, aranjman da denir. Ama böyle buket şeklinde ikram ettiğin zaman... Lan oğlum, dediğin zaman belki kimlik de sudan çıktı anda... ...çıkıdığına başına kalmıyor. Tamam, şimdi ben hadi. Yandan da dalı Ulan ceviz kırıldı. <laughs> Dövme, dövmeyi kullan, yürü. <laughs> Saatler olsun havamdan geliyorsunuz galiba. Beni hatırladınız mı Arif'le? Hatırladım, sen hala yaşıyor musun? Yaşıyorum, e, Aragon'a dostum taşıyor sayesinde. Belki da daha önceden kafada kirpi vardı, çıkardı. Tanıdım, bizi rahat bırakın. Ama size olan aşkından hiç söz et değil mi? E, ee, size olan sevgisinden dolayı bakın ne yapmış. Sizi resmetmiş vücuduna, kendi vücuduna. E, ee, santimetre karesinde 250 darbe vardır ve iğneyle yapılır. Özenli bir çalışma. Belki de aşkını, belki de vücuduna yansıtarak size bir gönderme ya da sizi vücudunda yaşamak gibi deli olan. Benim burnum öyle değil bir kere. Ha, o zaman müsaade edin bari küpleri taşıyalım. Hanımlara taşırmak olmaz. Hangi devirde yaşıyoruz? Buyurun. Lütfen yorulmayın. Allah aşkına bakın. Lütfen. <laughs> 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 O bir Sizin de dövmeniz Onu yapacağız. Yeri hazır. iki yanak şeklinde düşündüm. Lütfen siz geçin. Allah aşkına. Allah aşkına. Bu bizim şarkımız. Bir kere sen nereden biliyorsun? Bir iki defa duymuştum seni ormanda. Bak.